Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle yardım derneklerinin neler yaptığı ile ilgili konuşacağız. Şimdi buradaki etkinliğimizde gerçekte yaptığımız şeyin küçük bir modelini, örneğini yapacağız. Şimdi mesela yardım dernekleri ne için var? Bizim işlerimizde kolaylaşıyorlar. Bizden daha kolay ihtiyacı olan insanlara daha kolay ulaşıyorlar. Mesela biz burada ne yapalım şimdi? Ben burada kartondan bir kutu hazırladım. Bunu da ıslak mendilin kapağını aldım. Kutunun, gördünüz mü? Bir kutu hazırladım. Şimdi size drama olarak gösterelim. Burada kıyafetlerim var. Gördünüz mü? Tişörtlerim, çoraplarım, şortlarım, pantolonlarım var. Onları çizmek de kolay. Göstereyim size şimdi. Mesela çorabı nasıl yapabilirsiniz? Şöyle bir oval çizin. İki tane de böyle yapın. Gördünüz mü? Size çorap oldu. Çok kolay çizip boyayabilirsiniz. Mesela şortumuzu da gördünüz mü? Dikdörtgen ve üçgenlerden oluşuyor. Bunun uzunu nasıl olur? Pantolon olacak bu sefer de. Yapın. Şöyle getirin hafif. Şöyle hafif üçgenler yapın. Gördünüz mü? Pantolonlar oluyor. Tişörtlerimiz de şöyle yapalım. Pardon, şöyle yapalım. Şuradan indirelim. Şurada bir üçgen yapalım. Kollarımızı yapıp aşağı dikdörtgenimizi indirelim. Gördünüz mü? Çok kolay çizimi. Dikdörtgen, üçgenler, karelerden oluşuyor. Gördünüz mü? Şimdi ben önceden hazırladım tabii. Hızlı olsun diye. Boyadım sizler için. Bunun dramasını nasıl yapıyoruz? Evde kullanmadığımız kıyafetlerimizi temiz olursa güzel olur. Ne yapalım? Mesela önce bunları yıkıyoruz. Değil mi? Sonra ütülüyoruz. Daha sonra da bunları paketliyoruz. Evet. Evet, torbamıza güzelce koyuyoruz ütüledikten sonra. Hatta böyle bir şey yapalım. Aynı zamanda sayalım değil mi? Saymayı tekrarlamış olalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 parça hazırlamışım ben. Poşetimizi güzelce kapatıyoruz. Daha sonra yardım kutularımıza atıyoruz. Bu derneklerimiz de bu kutulardan alıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyorlar. Kutularımızı biraz süsleyelim istiyorum ben. Bunun etrafına Kağıttan yapabilirsiniz, boyayarak yapabilirsiniz. Yapıştırıcı sürelim. Bu mesela sadece kıyafet olmayabilir. Evde kullanmadığınız düzgün oyuncaklarınız olabilir. Düzgün olmasına özen gösteriyoruz. Siz nasıl oyuncaklarla oynamak istiyorsanız karşınızdakinin de öyle oyuncaklarla oynamasını isteyeceğinizi düşünerek düzgün kırılmamış oyuncaklar mesela kullanmadığınız oyuncaklar olabilir. Kıyafetler olabilir. Mesela kardeşiniz vardır. Artık kendi tuvaletini yapabiliyordur. Bez kullanmıyordur. Evde bez artmıştır. Çocuk bezi olabilir. Eşya olabilir. Değil mi? Mesela burada dışarı rengarenk bir şey yaptım. Buraya yazdım ki iyilik yap izi kalsın yazdım. O tabelamızı da yapıştıralım. Yardım etmek o kadar güzel bir şey ki. Bizde olanı başkasında olmazsa o da faydalansın istiyoruz, değil mi? Evet. Ne kadar güzel oldu. Bu yan tarafını da bir renklendirelim. Mesela bir konudan da bahsedebiliriz. Şimdi çok güzel sözlerimizden de bahsettik. Bir tane de hadis paylaşalım mı? Peygamber Efendimiz de çünkü bu konuda örnekler vermiş. O da yardımlaşma, ihtiyacı olanı ihtiyacı olayla paylaşmış. Mesela hadis söyleyeyim size. Müslümanlar arasında kim bir yetimi yiyecek ve içeceğini üstlenecek şekilde sahiplenirse, affedilmeyecek bir günah işlemişse Allah onu mutlaka cennete koyar. Değil mi? Ne güzel, her türlü iyiliğin sevabı, karşılığı var. Ne kadar güzel. İyilik yaparak herkese faydamız dokunuyor, değil mi? Şimdi ben bu parçayı da kapatırım. Bakın, iyilik kutumuza kıyafetlerimizi koyduk. Hadi bakalım sizin de drama olarak iyilik kutunuzu görelim. Gerçekte de yapabilirsiniz. Şu an kullanmadığınız oyuncakları, kıyafetleri güzelce paketleyin. Annenize verin. Anneniz gereken yere ulaştıracaktır. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.